Katı bunlar gelirler. Gelirler. Official Musti, Sude, Su, Sami, Eren, Furkan. Abi geliyorlar Sami! Ananı satayım bak geldiler. Bak geldiler. Bak geldiler. Hadi üç katı Sami. Hasan Hüseyin ne yapıyorsun? Ne bu fan? Bunun klima çalışıyor. Bu fan niye çalışıyor ya? Sude teşekkür ederim. Çok sağ ol. Hadi lan. Hadi lan. Kestik. Kestik. Cool olacağım diye. Uçak ol. Efendim.
Ne yaptın bugün?
Ne yapayım işte uçak uçak özel biliyorsun. Sanatçı şeyi. Hasan abi sağ ol. Abi ekranlara tıklayalım. Beni lafa tutacak bu. Ben biliyorum. Ben biliyorum.
Şef Mevlüt teşekkür ederim. Gelsin son 30'da gelsin.
Ben bu arkaya böyle bir şey yapsam bana özeniyorsun deyip güler misin? Hiç şakası bile olsa yapar mısın?
Yaparım.
Almayacağım o zaman. Abi bitti mi? Ne? Hediye mi? <laughs> Sanırım bugün bitti. <laughs>
<laughs> Aynı espriyi ben de yaptım bu arada.
Sanırım geç kaldık bugün yayına bro. 12.30 mesai <laughs> mesai kaçırdık.
Son 30 canlarım, son 30.
Ay ay.
İşte bu. Eldivene tıklayıp, eldivene tıklayıp.
Abi kendiler nerede bizim abiler ya?
Es müthişiz. Korkuyu saldık. PK'yı da aldık mı tamam çok havalıyız. Eldivene tıklayıp. Hadi geçtiler chat. Bir hediyeyle alırız. Eldivene tıklayın.
Bitmedi oğlum bitmedi. Bitemez Hasan Hüseyin.
Beni görmez etmez baygınlar. Her yanımda sarmış yangınlar. Her durumda benden şarkım var. Gerek bir risk, bunu kim yaptı ki velev ki biz önündeyiz, peşinde tepende dikizdeyiz. Yerinimiz.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim İbrahim abi teşekkür ederim. TikTok'ta bir ilk ha bu.
Ne?
Vallahi bak TikTok'ta bir ilk bu. 10 puanla yendim. 10 puanla yendim. Duyuyor musun beni? Beni duyuyorsun değil mi?
Nasıl? Nasıl oldu bu?
İçmekten deli olacağım deli. Na 1-0.
Ya şu tıraşsız halimi bile yeniyorum ya. Ya ben var ya her türlü gücü.
Bu sayılmaz bu arada.
Gerçi ne alaka?
Sayılmaz. Bu Piruz Zaferi.
Ne alaka saymıyor ya?
Piruz Zaferi'nin ne olduğunu biliyor musun?
Ne alaka? Ne pürüzü?
Nereden bileceksin ki?
Nereden biliyorum bilmediğimi?
Sayılmaz bu. Ne zaman bildin ki?
İşte bu kadar basit.
Bu sayılmaz.
Ya Gökçe hadi ya, hadi ya.
Ne hadi lan!
İkide biter. Neyine biliyor musun?
Heh.
Şarkım yarın çıktıktan sonra şarkım çıktıktan sonra orijinal ses de geliyor ya TikTok'a. O sesi en iyi videoyu çekene bir şey yapalım. Sen yapacaksın yani. Ben de destek edeceğim.
Ben ne yapacağım?
Yenersem işte. Bunu da yenersem.
Sen yenersen ben senin şarkına çekilen en iyi videonu çekenle
Evet. Evet.
buluşayım.
Düzgün konuş lan. <laughs> Salak.
Yani ne?
Salak.
<laughs> Daha Efe'yle konuştuk. Çekiliş yapalım aboneler arasında bilmem ne. Oğlum sizin zihninizde buluşmak hep böyle bir şey mi?
En iyi video çekene düet atarsın. Ben de ikinizin çektiğinize düet atarım. Oğlum benim var ya bir reklam kaşem ne kadar biliyor musun? Ama düet atıyorum bak böyle manyak. Öyle her yerde de konuşmuyoruz bunları. TikTok'ta konuşuyorum sadece. Sanatçı havasına gireyim mi biraz? Bu PK gireyim mi? Ne olur?
Gir gir hadi gir.
Tamam. Arkadaşlar anlamıyorum da ben chatte ne yazıldığını ettiğini. Bu hediye geliyor. Ekranlara mı tıklıyorsunuz? Ne bu? Şu an anlamıyorum.
Ha böyle mi yapıyorlar? Ben ilk geldiğimde işte chat.
Şu an hiçbir şey anlamıyorum abi. Teşekkür ederim. Şu an sen mi yeniyorsun Gökçe?
Hiç eldiven diye bağırdınız mı Mef Bey?
Yok dur bir sorayım.
Eldiven diye bir şey var.
Yok bilmiyorum. Bir sorayım chatime. Hiç bağırdım mı eldiven diye? Yok sanırım bağırmamışım. Bu benim 3. ya da 4. açışım ya. Yayın.
Buradan devam gibi. Konserler çok sarmıyor.
Hayır alakası yok. Bir boşluk vardı. Onu da değerlendirelim dedim. Hatta şöyle diyeyim ya şarkım yarın çıkacak ya bugünden yayın açayım. <laughs>
<laughs>
Oo, çok fena laf soktum bütün sanatçılara. <laughs> Ne oldu lan? Çöplük diyordunuz uygulamaya, hepiniz buraya geliyorsunuz. Ne oluyor?
Buna katılıyorum ama evet. Ön yargılı olmamak lazım işte.
Ne oldu?
Büyük konuşmamak lazım. Hiç kimse için ya. Hiçbir şekilde.
Bak bu çöplükten adam çıktı, Serdar'la düet yaptı. Ne oldu?
Ya olur mu? Burası çok kullanıma bağlı kaliteli bir platform yani. Nasıl kullanırsan öyle olur.
Sinirlendim, gerildim ya.
Bir çift tıklayalım, çift tıklayalım.
İki de biter abi.
Mefbe'nin yayınına da çift tıklayalım şimdi bilmez.
Tamam yeter, hayır hayır yeter. Ben bu kalıba giremem. İğrenç bir kalıp. İğrenç bir kalıp.
Hakan abi uyandırsanıza ya.
Uyandırayım, yeter ki iste. Sen yeter ki iste.
Ya kaç kere güldüm biliyor musun? Onur abi diyor ya biz Mef'le sevgiliyiz, sonra duruyor gülüyor. O kadar komik ki.
Çok komik ya.
Yarıldım ya.
Abi. Selamlar. Abi Hakan abi yayında mı? Yayına geçer mi şu an? Ne yapıyor abi? Duşta mı? Ne yapıyor? Tuvalette. Konuşsana Hasan abi, bulmaca mı oynuyorsun? Ana!
Ya. Uyu.
Sıra sıra ya.
Ta uyusun ya, uyusun.
Ay be. Hasan Hüseyin alkış. Abi öpüyorum seni çok.
İşin rast gelsin abi.
Sağ ol baba, Allah'a emanet. Hadi bay bay.
Tamam abi. Hadi bay bay.
Balina atsana. Tamam hadi bay. Abi öndeler. Öndeler. Nasıl yatıyor gördün mü? Yemin ederim babaanneme benziyor.
<laughs>
Abi öndeler. İbrahim!
Hayır ya.
Kolay.
15 saniye geçtiler canlarım. Hadi ne olur beni uğraştırmayın ya. Alalım şu.
Orospu yapıştı şeytanlar yakama baba. Gitmişim kafamda tasması saman. Kadınlar yalan ve yok empati.
Çok sağlam bir sırtım var.
Beni sempati. Ex aşkım hala peşimde değil, hala deşifre değil, normal bir hayatım var. Şöhret ve para güç getirdi sanarken silahı kafama dayadılar. Bastım papeli Yahudi.
Biter. Artık 5 kiloda bir gecede biter. Yaklaştım onlara dayanmadı ciğer. Yok bizde ayar, alayına gider. Parasını ver elimle konuşmayı ister. Artık 5 kiloda bir gecede biter.
Adamsın İbo!
Düştüysen kalk gel gel.
Sen benim balinamı at. Sonra çekerim video. Atmadım balinayı.
Tamam söz atacağım lan. Söz atacağım. Tamam hadi hazır ol. Bir ciddi gir. Bir ciddi ol. Ciddiyim. Globale gideceğiz. Hadi. Türkiye adına hadi. Kurban olayım hadi. Hadi adamlar perişan ediyor bizi. Bizimkiler hani sıra sıra uyuyor baksana. Hadi. Hadi kimse yok.
Vallahi kimse yok.
Ben de bulam. Aa.
Kimse yok.
Meskil'le Yaman mı o? Meskil kimle şu an?
Yaman al he, Yaman al he. Onu dövelim, onu dövelim.
Kaç gün onu nasıl döveceksin? Kaç gündür yayın açmıyor bu arada.
Kim?
Yaman.
Ben olsam ben de açmam.
Ha değilmiş, başka biriymiş.
Hello.
<laughs> Benzettim.
Hello, Gökçe.
Meskil, hi, how are you?
Hello.
Hello, Mev.
Hello.
Hello my friend Gökçe.
Merhaba.
Hello.
Ne ismin, Erdem mi?
Aynen Bruder.
Yes, today I have a translator.
Aa,
This is my friend Erdem.
Erdem, how are you bro?
okay.
<laughs> Hier bist du umgeben von drei Türken, Meskil.
Yes. Ja, ich weiß. Türkei, Türkei, Türkei.
Jawohl! So, was machen wir für Hübschen jetzt?
Bro, 2'de biter Erdem, Türkçe'ye hakim misin?
Evet, biliyorum.
2'de biter dostum.
Tamam istersen.
Zwei Runden will er spielen?
Gökçe.
Oha, Meskil, woher kannst du gut Türkisch ya?
Evet.
Ne diyor?
Meskil de anlıyor biraz Türkçe.
Biliyor, anlıyor, evet.
Meskili boş ver. O sapın önde giden.
Aa.
O sapık lan o.
Sen boş ver, sus lan.
Sen sus lan.
Ana.
Sapık. 2'de biter.
Gel.
Maskil cezalı, tamam mı?
Gel. <laughs> Tamam Bruder.
Ne?
Cezalı.
Cezalı. Ne?
Punishment.
Hangi? Which?
Punishment, punishment,
This
Which?
punishment.
Which?
this battle.
Which?
Punishment?
Yes, punishment.
Okay.
Okay dedi, eyvah.
Okay,
İnşallah yap.
Leute, bitte tippen und ein paar
Punishment.
Allah belanı.
Rosen, Leute, dass die mal zwei kommt, Leute. Tippen und
Agam ekranlara
Leute, ich gucke gerade
Oha, lan, oha, oha,
tıkla.
hoch, ich gucke gerade
oha.
Tıkla tıkla chat.
hoch, ich will keine Strafe machen.
İşi gücü bırak, tıkla hemen hemen hemen.
Oha, oha, oha.
Tıkla tıkla tıkla.
Ekranlara tıkla, ekranlara tıkla, ekranlara tıkla. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Başla. Başla chat, başla.
Canlarım tıklayın tıklayın.
Ne yapıyorsanız yapın, olur mu? Tamam mı? Çıstak çıstak manitalar çıstak çıstak çıstak.
Hazır olun. Hız görevinde. Hız görevinde. Eyvah, gelmişler yine buna. Canlarım tıklayın.
Şarkıyı açtım mı beni tutabilene aşk olsun. Hadi bakalım.
Aç.
Hadi bakalım.
Aç.
Bu kadar mı lan tıklamamız? Bu kadar mı?
Bu arada tıklamıyorsunuz gerçekten canlarım ya. <laughs> Hah, şimdi tıklamaya başladınız. Tıklayın canlarım, tıklayın.
Anlatırken seni birden bozulur diksiyonum. Gittiğin o günden beri kabuslarım bitmiyordur. Ahlaksız bir kargaşa ortasında kayboluruz. Sonra biter tüm filmler. Sen gidersin ay tutulur. Belki bir derde bir deva bulunur ardından seneler zaman.
Sadece PK'larda. Aa, hız görevi geldi. Odaklanın.
Hadi iki katı.
Kendinizi bana verin şimdi canlarım. İki katını açacağız çok hızlı bir şekilde.
Hadi, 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 hadi.
Bu PK bizde, tamam mı? Unutmayın, çok güçlüyüz. 700. 700'ü açalım. Hemen açalım 700'ü. Şimdi, şimdi.
Abi 7 tane kalp ellerinde, 7 tane kalp ellerinde, 7 tane kalp ellerinde.
Onur teşekkür ederim Onur.
Ölümden üzün olmak bir yudumda olmak kadar imkansızdır artık şimdi tekrar aşık.
Hadi brom. Hadi brom.
Acına bağışıklık kazanmak, giderek azalmak, tükenmek, yok olmak.
İbrahim!
Bana bilmediğim bir şey anlat. Yorgun düştüm en başından
Allah'ınızı ölürüm lan sizin. İki katı chat, iki katı.
yanından yakınmadan yanmaktan bıkmak. Tüm şarkılar ahmak. Gözlerinin ertesinde doğru yoldan sapmak. İnancımı bir kenara bırakmak ve sonrasında her cümlene tapmak. Cennetimde yanmak. Bu ne cüret der şimdi sadakatin şey.
Eldiven İbo.
Olmaz anne kardeş arkadaşım. Kontrolünü kaybettiğim
Ananı satayım İbo, çek bas.
duyduğu şu aşka bakın. Sanki bir halkın tüm özgürlük umutları. Başka bir baharda tekrar filizlenir ve arda kalır. Patlar cam dünya göğe şarkılar saplanır. Şiirler kanar dört yanımda kurtulacağız yardım alın. Olmadığının farkındayım.
Baba şu eldivenin tadını çıkarın, eldivenin tadını çıkarın.
Kaldırılır ve çocuklar kandırılır.
İbo, Sony.
Kaldırılır bir yenisi eklenir.
Şu eldivenin tadını çıkarın.
Herkes mi onu andırır?
Aşko, kuşko.
Bayram günü mesela. Birbirine girmiş saç sakal üstüm başım paramparça. Gözlerim boş bakar bir şarkı başlar en
Hadi çıkarın lan şuradan bir şey. Şunları mahvedin abi. Gökçe hadi Gökçe.
Çıkarın şuradan bir şey gençler. Bir yerlerden bir şey çıkarın.
Ya PK'nın ortasında Gülcan. Sen zeka mısın nesin kardeşim ya? Mef yeni sevgilim yaptım. Her hafta iki tane sevgili yapıyorum dostum ben. Haberiniz olsun, iki tane sevgili yapıyorum.
yapmak. İnancımı bir kenara bırakmak ve sonrasında.
Ulan ben bu mal buraya bunu yazsın diye mi saat 1'i topuma değene kadar geldim yayın açıyorum burada ya.
Öndeyiz, kaybetmeyelim.
Ne kadar?
Eldiven!
Hah, eldiven.
Han hoş.
Aga bunu kullanalım. İbo, chat. Ya Allah! Şarkı bitti. Tekrar. İbo, chat. Ya Allah! Bu şarkı olmadı. Bu şarkı olmadı. Bu şarkı olmadı. Ha. Chat, İbo, eldiven. Tadına bakalım şu eldivenin. Chat bas.
Rahat ol, yaptıracağız tırnakların. Oynarım sizle top gibi. Hatun istedi vermedim ilgimi. Saçın kenarlar sıfır, kaşlar hep çizik. Anlayacağın hırsız biri. Halledeceğim boş yapma. Bunları yapmam aldı 5 dakika. Flowlar oldu bak tiki taka. Ekibim kaldıramaz hiç şaka. Yeah. İşleri koyup geçiyorlar. Bak anne beni dinliyorlar.
Chat bitti mi?
Ben susarım konuşur 9 milimetre. Sizinle takılanlar bak o harbiden yüksekte. Hepsini vurdum tak tak tak. Valla tek tek. Hepsine sıra Gelecek, otur sıranı
Aga eldivenin tadını çıkar, eldivenin tadını çıkar.
Metre sizinle takıl.
Abi öndeler, öndeler.
Yüksekte hepsini vurdum tak tak tak. Valla tekte hepsine sıra gelecek. Otur sıranı bekle.
Hadi lan İbo, lan hadi lan.
Artık yoruldum.
Hadi lan.
Sana kuruldum. Hatun peşinden koşayım istiyorum.
Yapmayın oğlum şunu yapmayın ya. Al sevgilim var al. Al. Lan kodumun delisi al. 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 Geri zekalı Gülcan. Aptal Gülcan. Geri zekalı Gülcan. Al sevgilim al. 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 Geri zekalı Gülcan.
Dank Todesengel.
Lava, bitte bleib mal diese Runde hier.
Leute,
Bitte, es geht um Bestrafung. Das sind ganz, ganz große, bitte.
Jenny, Tini,
Die sind richtig bekannt in der Türkei. Bitte.
Gökçe.
Kusura bakma hiç bugün.
Ne oldu? Kesap.
Destek olamadım.
Ya belim ağrıyor yeter. Vallahi belim ağrıyor.
Allah Allah be. Taşı ne var?
Ne diyor bu?
Bir tane daha diyor.
E tabii ki de biter diyordunuz.
Tamam doğru.
Tamam tamam. Erdem solo buna.
Tamam. Ha.
Solo.
Doğru. Hadi.
Heyecanlandım.
Baş yakın, baş yakın, baş yakın.
Heyecanlandım.
Oh.
Ey, wirklich. Die Meskel hat unseren Arsch gerettet. Ansonsten würde es ganz, ganz peinlich aussehen.
Nasıl istiyorsan öyle yaşa lan. Maske düzgün sesler çıkarır mısın?
Hayır Ege hayır. Ban sebebi. Ondan öyle dedim.
Was ist die Strafe? Frag ihn mal, was ist die Strafe?
Şey, Mef, punishment ne diye soruyor.
Punishment ceza.
Hayır ceza ne diyorsun?
Ya tamam da. Aynen.
Ha.
Ach, Gökçe, you're so beautiful today.
Thank you Meski. Thank you.
Ceza en hızlı kim kaçar?
<laughs> Leute, alle einmal liken. Alle einmal liken.
Okay, was hat er gesagt? Ich hab's nicht verstanden.
Marco, grüß dich, Grüß dich, grüß dich.
Yalan
Ich dachte, du kannst Türkisch.
Ja, nur ein bisschen.
Tıklar mısınız ya?
Yıldan çıkacağız.
Bir tıklar mısınız canlarım?
Ey Leute, bitte lasst.
Bir tıklar mısınız güzellerim?
Maski.
Ayıp olur bence şu an. Bir ülke yarışı yok ve onlar da Türkçe.
Fuck you, Maske, fuck you.
Global bir yarış olmadığı için yani şey gibi düşünün hani Halil verken nasıl arkada Türk bayrağı açmak doğru olmaz, onun gibi olabilir.
Ferhat abi mi geldi? Yemin et. Bakmıyorum ki ben vallahi. Senin
Canlarım hız görevi gelin.
B planı tıklayalım. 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 Gökçe
1450. İnanayım mı? İnanayım mı?
Lan oğlum bana inanıp da ne zaman yarı yolda kaldın?
Eldiven! 5 katı.
1450! İğrenç Gülcan al. Al. Al.
Ziruzefo hoş geldin ya. Neredesin sen?